Merhaba, ben on üç yaşındayım ve Türkiye'de yaşıyorum. Dünyadaki iki milyar sekiz yüz elli milyon çocuktan yalnızca biriyim. Bazen çocuk olmak iyi bir şey mi diye düşünüyorum. Belki sizin de aklınızdan geçiyordur zaman zaman. Yaşasın, iyi ki çocukmuşum diyorsunuzdur ya da keşke çocuk olmasaydım diyorsunuzdur. Nasıl bir şey çocuk olmak? Sürekli oyun oynamak mı? Hiç sanmam. Hiçbir şeyden sorumlu olmamak mı? Aksine sorumluluklarım saymakla bitmez. Hatta büyükler bunları saymayı çok seviyor nedense. Sürekli ders çalışmak mı peki? Bazılarımız için öyle galiba. Yoksa çocuk olmak sadece gelecek için hazırlanmak mı demek? Çünkü herkes benim gelecekte ne olacağımı merak edip duruyor. Hatta bazen benden bile fazla. Ama bence bu da değil. Peki ne anlama geliyor çocuk olmak? İşte Çocuk Hakları Sözleşmesi bize bunu anlatıyor. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, Türkiye'de yaşayan yirmi iki milyon altı yüz bin çocukla beraber dünyadaki tüm çocukların sadece çocuk olmalarından dolayı sahip oldukları hakları, yani çocuk haklarını anlatıyor. Bu sözleşme şimdiye kadar en çok ülke tarafından kabul edilmiş uluslararası bir belge. Tam yüz doksan üç ülke bu sözleşmeyi onaylamış durumda. Bu ülkeler arasında Türkiye de var. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler sözleşmeyi imzaya açıyor. Türkiye ise bin dokuz yüz doksanda imzalıyor ve bin dokuz yüz doksan beşte onaylıyor. Sözleşmeyi onaylayarak Türkiye, ülkedeki tüm çocukların haklarını garanti altına almaya, yasaları ve uygulamaları sözleşmeye uygun hale getirmeye söz vermiş oluyor. on sekiz yaş altı tüm bireyleri çocuk olarak kabul eden bu sözleşme, çocuklara özgü tüm hakları içeriyor. Peki neler var bu sözleşmenin içinde merak ediyor musunuz? Bu sözleşme dört temel ilke üzerine kurulu. Bunlardan ilki çocuklara yönelik hiçbir şekilde ayrımcılık yapmamak. Yani çocuk hakları bütün çocuklar içindir. Doğdukları yer, konuştukları dil, dini inançları, ten renkleri ne olursa olsun fark etmez. Ayrıca büyüklerin inançları ya da görüşleri nedeniyle de hiçbir çocuğa ayrım yapılamaz. İkinci ilke, her durumda öncelikli olarak çocuğun yararını düşünmek. Peki bu ne demek? Çocuklarla ilgili bütün yasa ve uygulamaları yapanlar önce çocukların, yani bizlerin yararını düşünmek zorundalar. Devlet, çocukların koruma ve bakımını üstlenen büyüklerin bu sorumluluklarını yerine getirmesi için önlemler alır. Bu ilkelerden üçüncüsü de tüm çocukların yaşama ve gelişme hakkını gözetmek. Çocuktan sorumlu herkesin, yani ailenin, toplumun, devletin en birinci sorumluluğu çocukların yaşamını korumak ve sağlıklı gelişimlerini desteklemektir. Dört temel ilkeden sonuncusu ise çocuk katılımı. Bu ilke, her çocuğun görüşlerini özgürce ifade etme ve kendisini ilgilendiren her konuda görüş bildirme hakkına sahip olduğunu söylüyor. Buna karşılık herkesin çocukları dinleme, onların fikirlerine saygı gösterme sorumluluğu var. Tabii ki çocuk hakları bunlarla bitmiyor. Bu bahsettiklerim diğer haklara temel oluşturacak ilkeler.
Bu sözleşmedeki tüm hakların kullanılması ve uygulanması için başta devletin, ailenin ve toplumun her türlü çabayı göstermesi gerekiyor. Devlet, hakların uygulanması konusunda çaba gösterirken başta anne ve baba olmak üzere çocuktan sorumlu olan kişilerin haklarına karşı saygılı olmaktan sorumlu. Ayrıca devlet, tüm çocukların bu hakları rahatça kullanabilmesinden de sorumlu. Ama sadece devlet değil, aileler, toplum, kısacası hepimiz bu sözleşmenin en iyi şekilde uygulanmasından sorumluyuz. Peki sözleşmede hangi haklarımız var? Saymakla bitmez. Eğitim, sağlık, barınma, oyun oynama. Ama öncelikle kimlik. Her çocuğun bir kimliğe sahip olma hakkı var. Hepimizin bir isme ve vatandaşlığa sahip olmasından bahsediyorum. Düşünsenize, isimlerimiz olmasaydı hayat çok zor olmaz mıydı? Bu nedenle devlet çocuk doğduğunda ismi kaydediyor ve her çocuğa bir kimlik veriyor. Bizlere, yani çocuklara verilen isim, vatandaşlık hakkı ve aile bağlarının korunması çok önemlidir. Bunların hiçbiri zorla değiştirilemez veya bizden alınamaz. Kimliğimizi bizden almaya kimin hakkı olabilir ki? Ayrıca ailemizle birlikte yaşamak da bizim hakkımız. Ancak kimi zaman anne ve babamız bize iyi bakabilecek durumda olmayabilir. İşte o zaman bu durumda zarar görmeyelim diye bize bakım ve koruma hizmetlerini devletin vermesi gerekebilir. Ama bize bu hizmet verilirken anne ve babamızla düzenli görüşme hakkımız olduğunu asla unutmamalıyız. Bir de anne ve babamız ayrılmışsa ve biz de annemizden ya da babamızdan farklı bir evde, farklı bir kentte veya farklı bir ülkede yaşıyorsak bizlerin hem annemizi hem de babamızı rahatlıkla görmeye hakkımız var. Bunun için de devletler gereken tüm kolaylığı sağlamaktan sorumlular. Diğer taraftan hiç kimse bizleri anne ve babamızın izni olmadan bir yerden bir yere götüremez. Tabii ki yurt dışına da çıkaramaz. Hatta böyle bir şeyi aklından bile geçiremez. Devletin bizi böyle bir şey yapmayı düşünebilecek kişilerden koruması gerekir. Daha pek çok şey hakkımız var. Anlatmaya devam ediyorum. Mesela anlatmak demişken hepimizin düşüncelerini özgürce anlatmaya hakkı var. Ama unutmadan bu hakkımızı kullanırken başkalarının da haklarına saygılı olmamız gerekiyor. Biliyor musun? Bir de kendimizi ifade etmek için arkadaşlarımızla birlikte toplanmaya, derneklere üye olmaya, hatta dernek kurmaya da hakkımız var. Bir de her çocuğun istediği dini seçmeye ve anne babalarının da bu konuda onlara yol göstermeye hakkı var. Gördünüz mü? Çocuk olmak hiç de öyle birkaç kelimeyle geçiştirilecek bir şey değil. Ne kadar çok hakkımız var. Anlatmaya devam ediyorum. Bizlerin de tıpkı yetişkinler gibi kendimize özel bir hayata hakkımız var. Yani kimseyle paylaşmak istemediğimiz özel eşyalarımızı, günlüğümüzü, odamızı, çantamızı biz izin vermeden kimse karıştıramıyor. Hatta bizim iznimiz olmadan birileri bizim fotoğrafımızı herhangi bir yerde yayınlayamıyor. Tıpkı diğerleri için olduğu gibi bu hakkımız da yasalarla korunuyor.
Bir diğer hakkımız ise bilgiye ve medyaya ulaşma hakkı. Devletler de bizlerin gelişimi açısından kitle iletişim araçlarının, yani gazetenin, internetin, radyonun, televizyonun önemini biliyorlar. Ama bizi olası zararlardan da korumak durumundalar. Bizler bu hakkımızı kullanarak bizi olumsuz etkilemeyecek şekilde istediğimiz her türlü bilgi ve belgeye ulaşabiliyoruz. Bu hakkımız kendi kültürümüzü yaşamamız açısından da çok önemli. Fark ettiyseniz devletin bu sözleşmenin hayata geçmesinde sorumluluğu büyük. Örneğin bir nedenle annemiz ya da babamız bize bakmakta yetersiz kalır ya da bize kötü davranırsa devlet anne ve babamızı uyarmak ve bizi korumak için önlemler almak durumunda. Annesi ve babası olmayan çocuklar için onlara evlat edinebilecek en uygun aileyi araştırmak ve incelemekten de devlet sorumlu. Bazen kendi ülkelerindeki olumsuz koşullardan dolayı çocuklar tek başına ya da aileleriyle başka ülkelere göç etmek durumunda kalabilirler. İşte böyle durumlar için de haklarımız var. Göç edilen devletlerde bu çocuklara tüm haklarını sağlamakla sorumlular. Sözleşme özel gereksinimi olan çocukları da unutmamış. Bazılarımız doğuştan ya da daha sonradan engelli olabilir. Engellerimizin olması özel bazı ihtiyaçlarımız olduğu anlamına gelir. Bu koşullarda devlet özel gereksinimlerimizi dikkate alarak bize her türlü bakım ve eğitimi sağlamaktan sorumludur. Bu arada tabii ki çocukların hepsi biricik ve özeldir. Devletler sadece özel gereksinimi olan çocuklar için değil, tüm çocuklar için, yani hepimiz için sağlık hizmetlerini en uygun şekilde vermeliler. Hastalanmamamız ve sağlıklı yaşayabilmemiz için doğum, aşılanma, beslenme, çevre temizliği ve tüm diğer sağlık koşullarımızın iyi olması gerekir. Devlet daha iyi bir yaşam sürdürmemiz için gerekli koşulları sağlamalı. Belki deminden beri merak ediyorsundur, eğitim hakkımız nerede diye. İşte geldi. Temel eğitim tüm çocuklar için parasız ve zorunlu. Diğer haklarımız gibi eğitim hakkının da tüm çocuklar için ayrım yapılmadan sağlanması gerekiyor. Tabii ki bu eğitim çocukların kendi kültürüne ve farklı kültürlere saygısını, insan haklarına saygısını ve doğaya saygısını arttıracak şekilde olmalı. Bir de şöyle bir durumla karşılaşabiliriz. Bazı çocuklar yaşadıkları ülkenin dilini bilmeyebilirler. Farklı kültürlere veya dinlere mensup olabilirler. İşte o zaman da eğitimin her kademesinde çocuğun sağlıklı gelişimi için gereken özeni göstermek yine devlete düşüyor. Ayrıca eğitim kurumu dediğin hem eğitim hakkını kullandığın hem de tüm bu haklarının sana öğretildiği bir yer olmalı. Peki ya boş zaman ve oyun hakkımız nerede? Boş zamanlarımızı değerlendirmemiz, kendimizi geliştirmemiz için eğitim ortamları dışında da oyun bahçelerine, çocuk kulüplerine, kütüphanelere, spor ve kültür merkezleri gibi yerlere ihtiyacımız var. Ve tabii buralar rahatlıkla ulaşabileceğimiz yerlerde olmalı. Çünkü bizlerin gelişimimiz için oyun oynamaya ve böyle etkinliklere katılmaya hakkımız var. Ayrıca hiç kimse bizi hiçbir işte zorla çalıştıramaz. Ancak uygun yaşa geldiğimizde yaşamımızı, gelişimimizi ve eğitimimizi olumsuz etkilemiyorsa çalışabiliriz. Bu da ancak on beş yaşından sonra olabilir.
Bir de bu zararlı alışkanlıklar meselesi var. Bizi her türlü zararlı maddeden, kötü davranıştan, şiddetten, cinsel istismardan ve insan kaçakçılığından koruma konusunda başta devletin olmak üzere ailelerimizin ve toplumun sorumluluğu var. Böyle bir durum olduğunda devlet bizi korumalı ve bunu yapan kişilere gerekli cezayı vermeli. Ama bizim de yapabileceklerimiz var. Biz de kötü davranışa, şiddete ya da istismara uğradığımızı düşünüyorsak bunu güvendiğimiz bir yetişkine ya da öğretmenimize söyleyerek destek istemeliyiz. Çocuk olarak haklarımızdan biri de hiçbir koşulda özgürlüğümüzün elimizden alınmamasıdır. Suça sürüklenmiş olsak bile. Bir çocuk suça sürüklenmişse yargılama süreci ve alınacak kararlar çocuklara uygun şekilde olmalı. Bu da özgürlüğünü elinden almanın en son önlem olması demektir. Cezalandırmaya başvurmadan önce suça sürüklenen çocuklar için yapılabilecek birçok şey var. Bir başka hakkımızsa silahlı çatışmalardan etkilenmemek için korunmamız. Çünkü maalesef toplumlar her zaman barış içinde yaşayamıyor ve ne yazık ki çatışmalar çıkıyor. Hatta birbirleriyle savaşıyorlar. Oysa hepimizin barış içinde yaşamaya ve savaşlardan korunmaya hakkımız var. Ayrıca çocukları askere almayı hiç kimse aklından bile geçirmemeli. Çocuklar çatışma ortamlarında özel olarak korunmalıdır. Eğer ki çocuklar kötü davranış, şiddet, istismar, çatışma, savaş nedeniyle zarar görmüşlerse onları iyileştirmek için sorumlular çalışmalar yapmalı. Ayrıca bir daha aynı şekilde zarar görmemeleri için de önlemler almaları gerekir. Devlet yaptığı tanıtım çalışmalarıyla bu sözleşmedeki hakların tüm toplum tarafından öğrenilmesinden de sorumlu. Tıpkı benim size şu anda anlatmakta olduğum gibi. Tüm çocuklara ve büyüklere çocuk haklarını anlatması gerekiyor. Bir de bu sözleşmeyi uluslararası alanda izleyen bir komite var. Devlet ve sivil toplum örgütleri de Çocuk Hakları Komitesi'ne çocuk hakları ile ilgili ülkedeki durum hakkında ayrı ayrı raporlar yazıyorlar. Komite de bu iki raporu karşılaştırarak değerlendirmeler yapıyor ve ülkelere sorular yöneltiyor. Çocuk olmak ne kadar da çok hakka sahip olmak demekmiş, değil mi? Çocuk olmak, hakları hayata geçen çocuklar olmak demektir. Ben de size çocuk olmayı anlatırken Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni anlatmış oldum. Ama bu sözleşmeyle ilgili daha öğrenebileceğiniz birçok şey var. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne bağlı üç ayrı ek sözleşme daha var mesela. Biri çatışma ortamlarındaki çocukların haklarını anlatıyor. Diğeri ise çocuğun cinsel istismardan korunmasına ilişkin haklarını. Sonuncusu ise en yenisi. Ülkelerinde haklarının ihlal edildiğini düşünen çocukların kendi ülkelerinde bir çözüm bulamazlarsa doğrudan Birleşmiş Milletler'e başvurmasıyla ilgili. Bu konuda daha çok şey öğrenmek isterseniz bakabileceğiniz internet sayfaları da var. Hepimize tüm haklarımızı keyifle kullanabileceğimiz bir çocukluk diliyorum. Eğer bazı haklarımızı kullanamadığımızı düşünüyorsak bu konuda ailemizden, okuldan ve devletin farklı kurumlarından destek alabiliriz. Unutmayın, haklarımızın hayata geçmesini talep etmekten biz de sorumluyuz.